Herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve MasterChef 2025'te bu akşam yedeklerden ana kadroya giren 3. yarışmacı belli oldu. İkinci tur sonucunda öne çağrılan isimler Barış, Meryem, Muratcan ve Aslı'ydı. Bu 4 yarışmacıdan şeflerin en beğendiği tabağı yaparak ana kadroya girmeyi başaran isim Barış oldu. Barış'ı tebrik ediyoruz. Barış Kaya ana kadroya yedeklerden giren 3. yarışmacı oldu. Bakalım ana kadroda performansı nasıl olacak? Bildiğiniz gibi ana kadroda 3. haftaya giriliyor. Ana kadroda diğer yarışmacılar 3 haftadır yarışıyorlar ve ana kadronun tecrübesine sahipler. Bakalım Barış adapte olabilecek mi yoksa ana kadroya adapte olamayıp elenecek mi? Bunları, gelişmeleri ilerleyen bölümlerde göreceğiz ve sizlerle tüm detayları paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.